Dünyanın en iyi oyuncusu oluyoruz. Bölüm 21. Norveç karşısındayız. Oğlum niye Cenk Gönen kalede ya? Ne yapıyorsun Abdullah hocam?
Bringing sexy back.
Orta kafa ayağından dışarı. Topu aşağı çektik. Bir plase. Üf ya, mükemmel gol. Mükemmel gol be. Harika gol. Uf, bir çalım. Burak Yılmaz. Kale boş. Şut ve gol. 2 oldu 2. Maçı bitiriyor Emre Belözoğlu. Emre Belözoğlu. Kaptan Emre. 2-0. Norveç üzgün. Türkiye. Yine Alperen Gürbüz. Yine maçın oyuncusunu alıyor. Ya da Burak yine sağ kanatta. Burak niye sağ kanatta 80? Caner var daha yani. Özer'den önce Burak! Burak! Burak arka direkte 1-0. Arka direkte Burak 1-0. Bir anda geldi gol. Nuri. Nuri'den güzel pas Alperen Gürbüz'e. Alperen Gürbüz gole gidiyor. Alperen Gürbüz bu maçı da boş geçmiyor. 3-0. Özer, Umut 2 oldu. Ne oluyor? Neler oluyor? 2-0. 3-0 yeni bir yıldız doğuyor. Hırvatistan'a 3. golü. Alperen Gürbüz gidiyor. Bomboş önü. İnanılmaz. Nasıl bir hata yaptı Hırvatistan? Golle bitsin. Alperen Gürbüz. İkiyi de tıklatıyor. Nuri abim geldi. Abi yalnız öyle sarılmazsak Nuri abi. Tamam abimsin falan ama ana kadar mükemmel çalıştı. Üçüncü golümüz Dünya Kupası elemelerinde. Şimdi Alperen Gürbüz sol kanatta. İçeri baktım şöyle ama orta şansı yok gibi. Salih'i gördüm. Salih aradan görür mü? Bir pas daha, şut. Korner. Hat-trick'e yaklaştık. Rakitic. Alperen Gürbüz baskısı var. Alperen Gürbüz topu çaldı. Alperen Gürbüz vuramadı orada. Hırvatistan'ı 4-0 geçiyoruz. 2 gol. 17 yaşında bir çocuk dünyanın en iyisi olma yolunda. 3 maçta 3 maçın oyuncusuyla devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde milli maçlarımız devam edecek. Görüşmek üzere.